Arkadaşlar merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, aklımızdaki kişiler ne alemde, neler yapıyorlar, genel durumu, sizinle ilgili durumu bir öğrenelim mi? En sonda arkadaşlar e, eril dişi destesiyle de konuşturma yapacağım. Karşılıklı bir konuşturalım sizi. Şunu tekrar alacağım. Hemen enerjileri almak için şöyle birer kere daha kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu arada kanalıma destek veren tüm arkadaşlarıma, tüm yarenlerime teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmesin. O güzel yorum yazan, beğenen, izleyen, vaktini kısa da olsa benim için kullanan arkadaşlara teşekkür ederim. Bu arada dışarıdan ses geliyor olabilir arkadaşlar. Cam açık, kusura bakmayın. Hava sıcak olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi şunu bir hazırlayalım. Şu eski emektar kartlarımı. Enerjisine bir bakalım. Şu an için rune ile bakacağım. Aklınızdaki kişi şu an ne alemde? Enerjisi nasılmış? Bakalım. Geçit, mülkiyet ve akış. Şu an için akışta arkadaşlar. Ee, yakında yaşamı, yaşamın değişecek önemli bir haber var. Uzun karar aşamasında olacaksın. Acele etme. Şu an için belli bir konularda acele etmiyor. Şurada da akış kartımız çıkmıştı. Akışa bırakmış kendini arkadaşlar. Mülkiyet çıktı. En onu en bir de konuşabilsek arkadaşlar. <laughs> Aklınızdaki kişiyle ilgili konuşunca böyle dilimiz dolaşıyor. Nedense ruh hallerinden dolayı mı nedendir bilmiyoruz. En olumlu işaretlerden biri refah ve zenginliğin akışı, artışı, finansal fırsatlar e, gerekiyormuş. Ödül ve e, herhangi bir ödülünde e, para, maddi kaynak, işte enerji engelleri aşmak için maddi kaynak arıyorlarmış arkadaşlar. Burada da E, akışta kalmış. Özlü bir dişi simge, yaratıcılık, sezgiler, hayal gücü, gizli yetenekler yüzeye çıkacak. Şüphe, şüpheye yenik düşmeyin. Şu sıralar sanıyorum biraz şüphede kendisi arkadaşlar. Bazı konularda ya da dişile şüphe etme benden diyor. Çünkü burada biraz da dişil enerji de çıktı ya da aklınızdaki kişi şu sıralar biraz dişil enerjisi yüksek ol- olabilir. Bununla da alakalı olabilir arkadaşlar. Biraz şüphe hakim gibi görünüyor kendisi için çektiğimize göre muhtemelen onun enerjisidir. Evet, sırasıyla soralım bakalım. Aklınızdaki kişi şu sıralar nelerle meşgul? Şu sıralar nelerle meşgulsün? Aklındaki kişi şu aralar neyle meşgulsün? Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin şu sıralar e, belirli bir bağımlılıkları artmış, e, bağımlılıklarında bir artış söz konusu ya da size bağımlılık çalıştırıyor arkadaşlar. Eğer ayrıysanız ne kadar uzakta olursanız olsun bir beklemeye almış sizi. E, bu ilişkinin gelecekte bir potansiyelinin olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Aynı çatı altında kalmak istiyor. Hani evliyseniz de keza öyle ama şu sıralar evliyse de bağımlılıkları artmış arkadaşlar. Arkadaşlarıyla gezme tozmalarda, işte eğlencelerde, iş, iş arkadaşlarıyla birlikte görüşmelerde falan biraz uykusuzluk çekiyor. Bazı konularda bir pişmanlık yaşıyor arkadaşlar. Size gelip gelmemek konusunda da arkadaşlarından ya da çevresinden fikir alışverişinde. Sanıyorum ya bir seyahat ya bir yolculuk ya da bir yerlere gitmek gibi bir durumu da var. Burada işle alakalı da belirli konular gündemde arkadaşlar. Ee, onun dışında e, biraz da kalabalık ortamlara girmiş sanki. Birazcık şey lay lay lom gibi bir şey ama bundan da pişmanlık duyuyor arkadaşlar. Hem eğleniyor, eğlenceli ortama girmiş, hem de bunlardan pişmanlık da duyuyor sanki. Evet. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor peki? Aşıklar ters geldi ama ters kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Hemen bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor?
Evet arkadaşlar, aslında dileğinin siz olduğunu söylüyor. Sizinle ilgili hayalleri var. Özellikle geceleri yattığı zaman arkadaşlar belirli bir duada sizi düşünüyor. Ee, karanlık çöktüğünde şurada görebiliyorum geceleri ya da bir yere böyle dinlenme amaçlı uzandığı zaman sizi düşündüğünü görüyorum. Ee, sizin onu beklediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Size bir geliş yapmak istiyor. Eline kupasını almış gelmek istiyor. Siz, e, siz, siz çok yalnız olduğunu söylüyorum. Maddi manevi sizden sonra belirli bir terslikler yaşamış, belirli zorluklar yaşamış. Sizsizliğin e, zorluğunu çekiyor daha doğrusu burada. E, onun dışında sizde bir aile kurmak istiyor. Böyle e, güzel bir aile olabiliriz aslında seninle diyor. Fakat bununla ilgili maddi manevi de korkuları var arkadaşlar. Bu arada hani engelliyseniz bile, birbirinizi engelliyseniz bile arkadaşlar, belirli bir yerden de sizi böyle bir gözetleme durumunda sizinle yüzleşmek istiyor arkadaşlar. Bir mahkeme çıktı. Bu mahkemede de e, ya siz onunla yüzleşmek istiyorsunuz arkadaşlar ya kendisi. E, aslında çok pişman. Bu yüzleşmeden e, sizinle ilgili yaptıklarından dolayı yüzleştiğiniz zaman pişmanlığını da dile getirecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Ya da bu ilahi mahkeme kendisini belirli bir pişmanlığa sokmuş arkadaşlar. Burada onu görüyorum. Hani korkularından dolayı sizi uzaktan seyrediyor. Aslında size aşık ve dileğinin siz olduğunu da biliyor. Size karşı böyle bir hisleri de var. Fakat böyle şu an için sizi uzaktan izleme, gözetleme gibi işte gelse işte korkuları var. Biraz şurada bir aile yuva var. Bundan dolayı da belki de evlilikten korkuyor arkadaşlar. Ondan dolayı sizden kaçmış gibi görünüyor. İlişki durumunuza göre alın arkadaşlar. Burada kolektif bakıyoruz. Eril ya da dişil olarak almıyoruz. Karşı tarafa göre bakıyoruz arkadaşlar. Erilseniz de karşı taraf, dişilseniz de karşı tarafa bakıyoruz. Evet. Size olan duyguları neymiş bakalım. Size olan duyguları neymiş? Size olan duyguları. Evet arkadaşlar, size olan duygularını gene sizin onu sevdiğinizi ve beklediğinizi biliyor. Gene böyle burada e, sizin de onu aslında uzaktan uzağa gözlemlediğini, yani oturuyorum ama gözün üstünde gibilerinden birazcık ona öyle bir izlenim bırakmışsınız arkadaşlar. Evet, dileğiniz e, sizsiniz. Yani dualarında ve dileklerindesiniz. Yani şurada bir yıldız kartımız çıktı. Siz onun için ulaşılmaz bir yıldız gibisiniz. Korkuyor. Korkuları var. Burada da çıktı korkular arkadaşlar.
Ee, bir de e, bazı şeylerin e, yükünü kaldıramamış arkadaşlar ya da bu duygu, sizin duygularınız ya da çok fazla sevmeniz ona biraz ağır gelmiş gibi ama bir geliş de var gibi görüyorum burada ama bundan dolayı da bir korkularından dolayı da arkadaşlar size şu an için gelemiyor gibi. Bu arada aranızda belirli bir düşmanlık ya da bir kavga, gürültü, kötü sözler, herhangi bir durumda geçmiş, bunları da düşünüyor. Peki aklındaki kişi olası gelecekte sizinle ilgili nasıl bir adım atar? Atar mı? Aklındaki kişi olası gelecekte nasıl bir adım atarsın? Bakın üçtür. E, kupa şövalyesi geliyor arkadaşlar. Bu üçüncü çekişimiz. Size gelişi var mı? Size gelişi var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Şu anda ikili bir durumlarda arkadaşlar riske girip gelsem mi acaba diyor. Sizin çok sabrettiğinizi, beklediğinizi de biliyor arkadaşlar. Artık burada Azize moduna geçmişsiniz arkadaşlar ki Azize çok e, sabırlıdır. Çok bekler. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, bazı şeyleri tolere eder. Şefkat verir. Güzel tarafları da vardır Azize'nin. Burada güzel taraflarından bahsediyoruz. E, fakat aranızda bir çekişme, herhangi bir e, şey geçmiş arkadaşlar. Bir kavgadan dolayı ya da birbirinize sarf ettiğiniz o kötü sözlerden dolayı e, ya da çevresel faktörlerden dolayı arkadaşlar belirli bir problemler yaşayacağınız belli. Ee, onun dışında hani sanki böyle rekabetçi bir duruma geçmişsiniz. Ya iki türlü bunu yorumlayacağım arkadaşlar. Ya siz iki kişi birbirinizle rekabet ediyorsunuz. Benim dediğim doğru, benim dediğim doğru şeklinde. Ya da arkadaşlar bu ilişkide artık ortalığı karıştıran ya karşı taraf ya siz bir rakibinizin olduğunu düşünüyorsunuz. Aslında kadersel bir süreç yaşıyorsunuz. Bu ayrılık biraz da kaderselmiş arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Ee, şimdi şöyle bir şey, bir döngüyü kapatmanız gerekiyor. Yeni başlangıç için şuradaki kader kartında görüyorum ki bu döngüyü bitirmek için bunlar yaşanması gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü şurada bekleme süresindesiniz. Bazı şeylerde bitiş olmuş. İlahi adalet şurada gene devrede arkadaşlar. Burada ilahi ile kadersel anlamda bir bekleyiş söz konusu arkadaşlar. Sanıyorum biraz da kadersel olarak ilahi adalet aklınızdaki kişiyi bekletiyor. Ha, neden mi? Onu da hemen söyleyeyim arkadaşlar.
Neden? Çünkü ilişki boyunca arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi askıya almış, size alma verme dengesini bozmuş. Hani herkese e, nasıl söyleyeyim, herkese deste deste verirken size böyle hani şey parça parça diyelim, küçük küçük, minik minik vermiş. Hani sevgi ya da maddiyat konusunda size karşı e, bu alma verme dengesini bozduğu için ilahi adalet şu anda bu durumu bekletmekte arkadaşlar. Hani böyle herkesin her şeyine koşan, herkesin her derdine şey, ortak olan, ondan sonra nasıl söyleyeyim maddi yönden, manevi yönden koşup giden bir aklınızdaki kişi varmış. E, fakat size geldiği zaman zaman, para, e, sevgi, ilgi, alaka konusunda gerçekten hmm, burada görüyorum ki haksızlık yapmış. Tabii ki ilahi adalet buna e, bir son vermiş arkadaşlar. Hani ilişkimiz neden bitti diyorsanız burada ilahinin de bir kadersel olarak bekletme süresi var. Bunu görebiliyorum. Bekletiyor ki aklınızdaki kişi şu an hani arkadaşlarıyla eğlencede falan ya arkadaşlar, çevresel. Aklınızdaki kişiyi bekletiyor ki bu üçüncü kişilerle tekrardan böyle işte bir eğlencelere, arkadaşlara işte çevresel faktörlerle bir böyle nasıl söyleyeyim aklı karışmış eğlenceye oraya buraya dalmış ya arkadaşlar. Belirli bir süre sonra ilahi adalet aklınızdaki kişi şu şekilde yapacak. Sen şimdilik eğlen. Sen şimdilik keyfine bak. Daha sonra sizin yokluğunuzda belirli bir süre sonra e, o artık sizin verdiğiniz sevgiyi, saygıyı, ilgiyi, şefkati, ne bileyim sizin yanındayken daha bereketli oluşu, bunların hepsini kaybedecek arkadaşlar. Şimdi diyor ki işte seçeneklerim var diyor, işte keyfim yerinde, şudur, budur, işte aman bana işte e, kız mı yok ya da bana işte e, beyefendi mi yok diye böyle düşünerekten gitmiş. E, bir süre sonra işte böyle aklı karışacak. Sonra tekrardan arkadaşlar bir yoksunluğa falan gelecek. Sizinle tekrardan bir barışma gibi niyeti olacak. Bu arada hızlı konuşuyorum. Video hani çabuk bitsin diye. Arkadaşlar vaktimiz dar olduğu için. Peki ilahi adalet aklınızdaki kişiye ne yapacak? Gelecek mi? Aklınızdaki kişiye ne yapacak?
Ha, evet, güzel. Şimdi dediğim gibi bu birazcık işte bu kendi şimdi sizden ayrılmış ya, aman özgürlük, aman eğleniyorum, aman şu bu, aman işte arkadaşlarım, çevrem şu bu derken belirli bir süre sonra size tekrar gelişi var. Çünkü bakıyor ki artık o, o da onları tatmin etmiyor. İstediği gibi hiçbir şey gitmeyecek arkadaşlar. Ne maddi ne manevi. Sonra sizinle yeni bir başlangıç yapmak isteyecek arkadaşlar. E, sizinle ilgili bir yeni hayallerinin olduğunu, size tekrardan gelmek istediğini burada iki tane, hatta evet iki, iki tane yedinci ayla ilgili kartımız çıktı. E, hız, yani yedinci ay Temmuz'u da gösterir. Yedili bir zamanda gösterir arkadaşlar. Hani ayın on yedisi, yedisi, yedi saat, Temmuz'un yedisi gibi falan düşünün. Temmuz ayı gibi düşünün. Burada bir gelişi var arkadaşlar. Hani biraz ilk geldiğinde hani sen beni neden kestirip attın diye biraz size hesap sormak gibi durumu da var. İşte tamam ben bu ilişkiye emek vermedim. İşte doğru söylüyorsun. Tamam senin için savaşacağım. Başlayacağız tekrardan. Ee, iletişim olsun kesilmesin diye gelecekmiş. Biraz öfkeli geliyor sanırım. Hani sizin ona öfke göstermeniz gerekirken karşınızdaki insan size öfke çalıştıracak. Biraz öfkeli gelmesi gibi bir durumu da var. Ee, burada zaten gördük arkadaşlar. Geldikten sonra neler yaşarsınız? Ha, çok güzel. Tamam, bu birazcık sanıyorum arkadaşlar bu kolektifi kim dinliyorsa işte kendinize göre, ilişkinize göre uyumlanın arkadaşlar. Biraz sanıyorum bir ilahi adalet onun kulağını çekecek. Sizsizliğin çok kötü olduğunu düşünüyor. Belki gelişin, gidişi daha önceden de belki uzun zamandır da bekliyorsunuz arkadaşlar, bilemiyorum ama bu yedili vakitlerde ve yedinci aydaki gibi bir görüşmeniz olacak gibi görünüyor. Ee, geldikten sonra hani tekrar ne olur diyorum. Ee, gerçekten hani belirli bir yorgunluğu varmış sizin de onun da. Ama e, güzel bir mücadele bu aşk için, tamamlanmak için sana değer diyecek arkadaşlar. Çünkü size gerçekten değer veriyor. Hatta burada bir kutlama, aynı evin içinde birlikte olma, eğlenme, nişan, düğün gibi de şeyler düşünüyoruz. Sağlam bir teklifle size gelmesi olası arkadaşlar. Güzel çıktı, pozitif çıktı. Bence pozitifleri alın, mühürleyin. E, bu arada her şeyi aldım, kabul ettim yazmayın arkadaşlar. Çünkü e, biz bazen negatif şeyler de söylüyoruz. Görüyorum bazen hani her şeyi aldım, kabul ettim demeyin. Çünkü negatifleri de üzerinize çekersiniz arkadaşlar. Evrenin böyle bir çekim yasası vardır biliyorsunuz. Sadece size uyanları ve pozitifleri alın, kabul edin.
Şimdi şu ikiz alevlerden üç tane aklınızdaki kişiyi konuşturayım. Sonra karşılıklı konuşturacağım sizleri. Gerçekten güzel çıktı. Umarım birleşmeler, barışmalar olur. Ee, buradan da dönüşlerinizi yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Herkese uyacak diye bir kural yok biliyorsunuz. Kolektif bakıyoruz. Kişiye özel bakım isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Instagram, TikTok, YouTube adreslerimiz var arkadaşlar. Aynı isimle diğer kanallardayım. Şimdi aklınızdaki kişi son zamanlarda birçok işaret bana seni gösteriyor diyor. Ki zaten eğleniyor, eğlendiği zaman bile pişmanlığı vardı arkadaşlar. Özellikle geceleri sizi düşündüğünde görmüştük. Ee, beni gerçekten anlayan tek kişi sensin. İşte bakımla da uyumlu. Keşke benim için ne kadar önemli olduğunu sana söyleseydim. İşte bazı keşkeleri var. Size söylemediklerinden dolayı da pişmanlık yaşıyor. Hemen karşılıklı bir de konuşturalım arkadaşlar. Bu taraf siz, bu taraf aklınızdaki kişi. Şimdi siz ne söylüyorsunuz aklınızdaki kişiye? Aklınızdaki kişi size ne söylüyor? Siz ona diyorsunuz ki bazen saçma dengesiz davranışlarım olabilir, üzerine alınma, sorun bende. Tam tersi belki de bilmiyorum arkadaşlar, böyle çıktı. Ya da onun davranışlarından dolayı siz de o şekilde davranıyorsunuz. O da diyor ki arkadaşlar senin olabilmek için her şeyi göze alabilirim, güzel. Siz ne diyorsunuz? Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum dediniz. O ne söylüyor? Arkadaş olarak iyi biriyim, ilişki ve aşk konularında aynı performansı gösteremiyorum. İşte bu ilişki yaşama konusunda arkadaşlar sanıyorum biraz özgürlüğüne düşkün, çevresel faktörler de var bu gezip tozma özgürlüğe düşkünlüğünden kaynaklı. Sanıyorum çok ciddi, yani ciddiyete varamıyor gibi ama ben burada bir sonuna, sonunda bir ciddiyeti görmüştüm bakımda. Siz diyorsunuz ki köklü değişimlerden sonra seninle yolculuğa çıkalım. O diyor ki ilk adımı senden <laughs> bekliyorum. Siz diyorsunuz ki seninle olabilmek için her şeyi göze alabilir. Bunu bakıyor musunuz? Yani şurada siz beni dinleyen taraf gerçekten çok güzel seven, çok cesaretli, çok cesur insanlarsınız. Bu bir gerçek.
Evet, aklınızdaki kişi bana güvenmelisin diyor. Siz ne diyorsunuz? Elbet kaos bitecek ve biz seninle yeniden bütün olacağız. O ne diyor? O daha kısa ve öz. Bakar mısınız arkadaşlar? Sizin genelde kartlarınızda uzun uzun kelimeler varken o kısa ve öz. Seninle her şeye varım diyor. O güzel. Şu ömrü hayatımda vuslatı istiyorum çok mu? Siz artık onunla bir tamamlanmak istiyorsunuz ve ona çok mu bir şey istiyorum diyorsunuz. O da size diyor ki seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok. Hep aklımdasın dedi. Son bir kart daha seçeceğim. Siz diyorsunuz ki sen benim cennetimsin. Aklınızdaki kişi ne diyor? Seni kıracağım için üzgünüm. Ama böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Geçmişte kırmış ama bir daha buna bir kart daha seçeceğim. Bir daha mı üzeceksin? Benim hayalim sensin. Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Sizden bekliyor arkadaşlar bu daha çok. O belki de siz bazen aşkınızı itiraf etmediğiniz için ya da bunu belki gösteremediğiniz için de size bu tarz davranıyor olabilir. Belki bundan dolayı kıracak sizi. Tüm bu olanlar bittiğinde koşarak sana gelmek istiyorum dedi. Sanıyorum işte parasal, maddi, manevi bazı sorunları var ya arkadaşlar. Bundan dolayı belki gene aranızda ufak bir sürtüşme olabilir. Bu da onu gösterdi. Şimdi üç kart da Katina'dan alalım. Rumi ile de son bir kartla bitireceğim arkadaşlar. Evet. Bu ilişki için bize ne söylersin Katina? Bu ilişki için bize ne söylersin? Evet, şu anda dişillerde üzgünlük görüyorum arkadaşlar. Hani boynunuzu bükmeyin. Ee, her şey düzelecek ve her şey çok iyiye gidecek ve güzel, olumlu, sevinçli haberleriniz var. Şu an için üzgün dişiller. Ee, dişillerde bir boynu büküklük gördüm. Aslında çok hamarat, tam bir aile kadını olacak dişiller görüyorum arkadaşlar. Ama olumluya gidecek bir süreciniz var. Pozitif çıktı gerçekten bugün. Zaten böyle negatif çıktığında aklınızdaki kişiye baktığımızda bir konuşamıyoruz arkadaşlar bazen. Evet, Rumi ilişkiyle ilgili size nasıl tavsiye verir? Rumi tavsiye ver.
Evet, abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Arkadaşlar biraz rahatlayın, relax olun. Ee, hani birazcık gezip dolaşmakta, dışarıya çıkmakta, e, sosyalleşmekte fayda var diye düşünüyorum. Hani düşünüp bekleme sürecinde modunda olmayın. Güzelce gezin, eğlenin ki kalbiniz ferahlık bulsun diyor Rumi'mizde arkadaşlar. Evet, bugünlük de bakımımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.